Değerli arkadaşlarım, hepinize merhaba. Öncelikle nasılsınız? Yorgun olduğunuzu biliyorum. Video izlemekten sıkıldığınızı biliyorum. Ama biz de sizler için önemli olan bilgileri paylaşmaya devam ediyoruz. Üniversiteler ne zaman açılıyor? Dersler ne zaman başlıyor? Bununla ilgili sorularınız vardı. Bunun öncesinde arkadaşlar sırayla gidiyoruz. E-kayıt nasıl yapılır? İnşallah yarın yayında olacak. Daha sonra KYK başvuruları ne zaman olur? Nasıl olur? Yani sırasıyla burs, kredi, ders onayı, ücret nereye yatırılır? Bunların bilgi amaçlı videolarını sizlerle paylaşacağım değerli arkadaşlar. Abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Üniversiteler tabii ki Milli Eğitim Bakanlığı'ndaki liseler gibi değil arkadaşlar. Hepsinin farklı tarihleri olabiliyor. Çünkü özel kurumlar değerli arkadaşlar Senato tarafından ilgili tarihler belirleniyor. Örneğin burada 8-10 tane üniversiteye yer verdim. Atatürk Üniversitesi'nde bu arada bunları arkadaşlar az çok kazanacağınız üniversite bellidir kafanızda. Şimdiden girin onun bir akademik takvimine bakın derim. Yani belli değilse de 2-3 ihtimali şöyle bir bakın. Çoğu üniversitede akademik takvimin yayımlandığını biliyorum, görüyorum. Bazı üniversitelerde göremedim sadece. Atatürk Üniversitesi örneğin eğitim öğretim ders yılı ne zaman başlıyormuş değerli arkadaşlar? Güz yarı yılı 26 Eylül'de dersler başlıyormuş ama ders başlamasından önce sizi ilgilendiren mesela orada 19 Eylül ders kayıtları var, ders onayı var. Bunları takvimden görmeniz lazım ki böyle emin olun, kafanızda soru işareti oluşmasın değerli arkadaşlar. Pamukkale Üniversitesi örneğin ne zaman başlıyormuş? Kayıt işlemleri 22-26 Ağustos demiş. Bunu zaten biliyoruz. Daha sonra şöyle bir baktığımızda arkadaşlar listemize derslerin ilk günü 19 Eylül. Mesela diğerinde 26 idi, bunda 19 Eylül olduğunu görüyoruz. Pamukkale Üniversitesi'nde böyle bir iki hafta oynayabilir. Örneğin Kırıkkale Üniversitesi derslerin başlaması yine 19 Eylül 2022 görünüyor. Ve üzerinde bakın yine dikkat çekiyorum. 12-16 Eylül arasında ders kayıt, yenileme, katkı payı ödemeleri, yani sizi ilgilendiren o bilgileri de o akademik takvimde bulabilirsiniz ve öğrenci işlerindeki duyuruları da mutlaka takip edin değerli arkadaşlar ki böyle video video gezmekten sıkılmayın derim. 19 Mayıs Üniversitesi ne zaman başlıyormuş? 3 Ekim. Bakın burada daha geç başladığını görüyoruz. Derslerin 3 Ekim'de başladığını görüyoruz 19 Mayıs Üniversitesi'nde. Kütahya Dumlupınar Üniversitesi'nde değerli arkadaşlarım elektronik kayıt zaten 22-24 Ağustos. Şahsen kayıt, derslerin başlaması yine 26 Eylül olduğunu görüyoruz. Yani çoğu üniversitede 26 Eylül olduğunu gördüm ama farklı tarihler tabii ki var. Gazi Üniversitesi'nde güz yarı yılı derslerinin başlaması bakın en altta görüyorsunuz yine 26 Eylül 2022 ama öncesinde sizi ilgilendiren yabancı dil sınavı olabilir, yabancı dil muafiyet sınavı olabilir, efendim kayıtla ilgili ekstra durumlar olabilir. Bunlara lütfen akademik takvime girin, Google'a yazın. Örneğin A Üniversitesi 2022-2023 akademik takvimi deyin ve karşınıza çıkacaktır. Pamukkale Üniversitesi ne zaman başlıyormuş? Üniversite kayıt tarihleri, derslerin ilk günü bakın yine altlarda 19 Eylül'de başlıyor. Mesela burada yine 19'u görüyoruz. Yani çoğunlukla 19-26 arasında görüyoruz derslerin ilk başlangıcını. 9 Eylül Üniversitesi'nde yine farklı grafikler olabilir. 26 Eylül sol köşe, üst köşede görüyorsunuz 26 Eylül değerli arkadaşlarım. Bu arada o heyecanınızı bir an önce tatmanızı istiyorum ve üniversiteli olmanızı istiyorum. O günün gelmesini ben de sizler gibi çok istiyorum. Umarım inşallah kalbinizdeki o üniversite gelir ve bu üniversitelerde derse başlarsınız diyorum değerli arkadaşlar. Ben Özgür Sürer, hepinize sevgilerimi sunuyorum ve tekrar diğer videoda görüşmek üzere diyorum. Hoşçakalın.